on dört Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımızı Kaptan Köşkü'ne tekrar oturtmaya var mısınız? Emin olun bu ülkenin geleceği çok farklı olacak. Bu ülkenin ufku daha aydınlık olacak. Ve inşallah Türkiye yüzyılını bizim evlatlarımız, gençlerimiz inşa edecek. Biz Türkiye'nin otomobilini elektrikli yaptık ya, bizim evlatlarımız var ya, hidrojenlisini yapacak. Biz şu anda uyduları uzaya gönderiyoruz ya, bizim evlatlarımız insanlı uzay mekiklerini uzaya gönderecek. Çünkü biz istersek en iyisini yaparız. Örnek mi istiyorsunuz? İşte Türkiye'nin otomobili burada.
Daima aşk, daima millet.